Türkistanlı bir hocamız vardı İlahiyat Fakültesinde, Erciyes İlahiyat'ta. Benim küçük bir arabam vardı. Maruti diye bir aracım. E, gücümüz ona yetiyor, variyet yok ki. Variyet var çok şükür, sağlığımız olduktan sonra en büyük zenginlik bizim. Değil mi efendim? Evet. Ona gücümüz yetmiş. Birileri gibi çalıp çırpıp ihale bilmem rant oradan buradan haramzade göbeğini şişirenlerden değiliz çok şükür. Siz de öylesiniz. Onlar o bağırsakları patlayacak çıkacak onlar. Cehennem irini olarak haram yiyenler. Kimisi onlar? Şu terin, bu alın terlemeden kazanılan para ateştir. Azaptır. Yetimin hakkıdır. Deler geçer bağırları. وَلَا تَأْكُلُوا اَمْوَالَ yetim. Yetimin hakkını uzatmayın. Yemeyin, eli uzatmayın. Kitab-ı Kerim. Yetimle Allah arasında perde, hicap yoktur diyor Hazreti Muhammed Mustafa. Salat ve selam onun üstüne olsun.